Herkese merhaba arkadaşlar. 31 Temmuz Cumartesi İzmir programıyla bir aradayız. İzmir'de 8 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 3. koşuyla beraber saat 7'de de İzmir'in altılısı başlamış olacak. Ben de yine altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. İzmir programı akşam koşacak. Gündüzünde ise arkadaşlar Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında Ankara, akşam programında İzmir koşacak. İzmir'in de altılısı 3. koşuyla beraber saat arkadaşlar 7'de başlamış olacak. Maiden bir koşuyla beraber günün altılısı başlıyor. 3 yaşlı Araplar 1400 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 10 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben yine son startında da çok bahsettiğim, ilk startındaki yarışını çok beğendiğim 6 numaralı Şahsekin'den iyi bir koşu bekliyorum. Safkan'ı dediğim gibi ilk 5.liğinde de oldukça bahsetmiştim bilindiği gibi. Son start öncesinde yine ilk şans Safkan konumunda değerlendirmiştim. Yine etkin bir yarış yapmıştı. Güzel bir üçüncülük çıkardı Safkan. Safkan'da bir kalite var. Sonlarda etkili geliyor. Ben bugün için yine etkin bir yarış yapmasını bekliyorum açıkçası. Grupta bugün daha önce koştuğu gruplara göre oldukça müsait gözüküyor. Safkan'da artık 2 tane de yarış gördü. Bugün üzerinde yine yetenekli jokey Gökhan Gökçe idaresinde start alma avantajıyla beraber ben 6 numaralı Safkan'ın günü ilk ayağında özellikle iyi koşmasını bekliyorum. Bu Safkan rakibhanesinde birkaç Safkan'dan bahsedeceğim. Bunlardan biri 4 numaralı Çakırcalı. Yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde bir özgün an temsilcisi olan Safkan'dan iyi bir koşu çıkmaya aday gözüküyor. 8 numaralı Defne'nin yine tatminkar yarışları var. Böyle bir grupta Mertcan Çelik'le beraber değerlendirilebilir. Son yarışını ölçü almadım. Hatta son yarışlarını ölçü almadığım 10 numaralı Şifne Güzeli yine kaliteli bir joker temsilcisi. Her an bir patlama, her an bir çıkış yarışı olarak görebilir bu yarışı. Yine etkin koşmaya aday safkanlardan biri olarak gözüküyor günün ilk ayağı için. Özellikle 6 numaralı Şahsekin'den iyi bir koşu. Rakibhanesinde ise 4, 8 ve 10 numaralı safkanların arkadaşlar biraz daha ön planda değerlendirileceği bir ayak olarak görüyorum günün ilk ayağını. Günün ikinci ayağı ise arkadaşlar handikap 14 bir koşu olacak ki 3 yaşlı İngilizler 1200 metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz ki 12 tane safkanı start alacağı bu koşu için ise grubun yine etkin safkanlarından 1 numaralı Akava Göktuğ'un yine ben ağır kilosuna rağmen böyle bir grupta etkin yarış yapmasını bekliyorum. Mertcan Çelik idaresinde start alacak olan safkan son yarışlarında kendini buldu ki çok etkin yarışları vardı başlangıç yarış hayatının başlangıç dönemlerinde.
Daha sonrasında uzun süre istediği performansı bir türlü bulamayan safkan son yarışlarında kendini bulduğunu söylemek lazım. Bugün için rakipleri nazarında oldukça ağır kiloya sahip olsa da kaliteli safkanın ben kiloyu kaldıracağını ve bugün için Mertcan Çelik idaresinde özellikle iyi bir koşu koşmasını bekliyorum. Bu safkan rakibhanesinde uygun kilosuyla beraber dikkat çeken 8 numaralı Dark Runner yine Nevzat Avcı idaresinde, yine 2 numaralı Broterline'ın yine İbrahim Halil Ketme idaresinde ben rakibhanesinde değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum günün ikinci ayağı için. Özellikle 1 numaralı safkandan iyi bir koşu, rakip hanesinde ise 8 ve 2 numaralı safkanların biraz daha ön planda değerlendirileceği ayaklardan biri gibi gözüküyor arkadaşlar günün ikinci ayağı. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 bir koşu koşacak ki 4 ve yukarı Araplar 2100 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşu içinde 8 tane safkan bir araya gelecek günün 3. ayağı için arkadaşlar. Tabi burada özellikle grupta önemli isimlerden, önemli performans beklentisi içinde olan safkanlardan biri var. Bu da 5 numaralı Anayurt. Anayurt önemli bir safkan. Özellikle son geçen senede özellikle kendi yaşıtları arasında çok önemli gruplarda önemli yarışlarla bir araya gelmiş safkanlardan biriydi. Bugün içinde burada aslında görece etkin bir grupta start alıyor ama ben 5 numaralı Anayurt'tan bu grubu geçmesini bekliyorum açıkçası. Kaliteli bir safkan, yavaş yavaş kendini toparladı. Bölgenin de yetenekli jokey Mustafa ile beraber start alacak olan safkan için grup oldukça müsait gözüküyor. 5 numaralı Anayurt'un bu böyle bir grubu arkadaşlar ben geçmesini bekliyorum ama tabi rakibhanesinde yine yanına at yazacağız ki bunlardan özellikle 4 numaralı Yeşil Yol etkin bir safkan, iyi bir koşu çıkartabilir. Bu mesafeyi sevdiğini de söylemek lazım. Daha sonrasında yine 1 numaralı Demir Bars'ın yine etkin yarışları da var. Nevzat Avcı idaresinde ağır kilosuna rağmen ben yine şans yine verilebilecek safkanlardan bir diğeri olarak görüyorum. Özellikle 5 numaralı Anayurt'tan çok iyi bir koşu, hatta kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum ama rakip arama noktasında 4 ve 1 numaralı safkanlar arkadaşlar gün 3. ayağında kuponlarımıza şans verebiliriz. Günün 4. ayağı ise arkadaşlar kısa vade 6 bir koşu. Dişiler arası olacak. Bu koşu 3 yaşlı İngilizleri bir araya getirecek 1300 metre mesafe çim koşusunda 9 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak günün 4. ayağı. 1 numaralı Amiral Holt'un ben bu grupta yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum. Safkan oldukça formda, çok etkin yarışlar yaptı. Buradaki rakiplerinin birçoğunu birçok kez geçmiş bir safkandan bahsediyoruz ki üzerindeki jokey Ahmet Oluk'la beraber de mükemmel bir uyum sağladılar. Çok kolay yarışlar kazanıyor. Safkan bu tarz gruplarda ağır kiloya rağmen etkin yarışlar yapıyor. Ben bir kez daha kazanmasını bekliyorum. Özellikle bu tarz dişi gruplarda ben bu safkanın bu tarz mesafelerde kolay kolay da geçilmeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi yine uygun bir grup bulan kaliteli safkan 1 numaralı Amiral Holt'un Ahmet Oluk idaresinde kolay kazanacağı bir yarışı izleriz gibi gözüküyor. Günün 4. ayağında 1 numaralı safkanın ben yine yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum. Günün 5. ayağı ise arkadaşlar maiden bir koşu. 3 yaşlı Araplar 1400 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşu için ise 10 tane safkan start alacak günün bu ayağında. Tabi burada yine 1 numaralı Elda Baran'dan iyi bir koşu bekliyorum. İlk startı ikinciliği oldukça başarılıydı. Güzel bir safkan. İlk yarışındaki geçildiği rakibi oldukça sert ve güçlü bir rakibiydi. Yanlış hatırlamıyorsam 3 boy gibi öyle bir boyla geçilmişti. Safkan 3 aylık bir arası var. Galoplarında çok etkin işler gördüm. Üzerinde de Mustafa Çiçek olmasıyla beraber günün bu ayağında ben biraz daha ön plana çıkan safkan olmasını bekliyorum 1 numara Aldebaran'ın. Rakibhanesinde ise 2 numaralı Dorukan tatminkar yarışlarla buraya geldi. Sinan idaresinde iyi koşacaktır ve 8 numaralı Kıvrık yine Atakan Cem Dağdeviren idaresinde katılacağı bu koşuda benim yine beklentimin olduğu safkanlardan biri olacak. Günün özellikle günün bu ayağında arkadaşlar 1 numaralı safkan bir tık önde. Rakibhanesinde ise 2 ve 8 numaralı safkanları günün 5. ayağı için arkadaşlar değerlendirmemiz doğru olacaktır. Günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı 5 bir koşu var. 4 yaşlı Araplar 1200 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşu için ise 12 tane safkanı bir arada izleyeceğiz günün bu ayağında. 2 numaralı Köy Ağası Demir bilindiği gibi Kaysber temsilcisi. Bilindiği gibi de birçok kez de verdim. Safkan son yarışlarında biraz beklentinin daha doğrusu geçebileceği gruplarda beklentinin çok altına yarışlar sergilese de Safkan her zaman için tehlikeli, her zaman için özel bir safkan. Bu tarz gruplarda hemen hemen her yarışında ilk sıradan şans verilmesi gereken bir safkan olduğunu düşünüyorum. 2 numaralı Köy Ağası Demir, Mertcan Çelik idaresinde böyle bir grupta etkin bir yarış yapabilir. Çok da kolay geçebilir bu grubu. Dediğim gibi safkana muhakkak şans vermeye çalışalım. Rakibhanesinde ise 5 numaralı komşu Özcan yine Nevzat Avcı idaresinde tatminkar yarışlar sergileyen safkan iyi koşacaktır. Ekürüsüyle beraber 9 numaralı Prenses Özgür'ün ben yine Alican İnci idaresinde uygun kiloyu değerlendirmesini bekliyorum. Ve son olarak da 10 numaralı Sedat Ağa. Sedat Ağa da yine etkin safkanlardan biri. Son startını çok kolay kazandı. Ben bugün içinde burada yine çok şanslı görüyorum. Sert ve güçlü rakipleri olmasına rağmen 10 numaralı Sedat Ağa'nın ben yine etkin bir yarış yapmaya çok yakın aday safkanlardan biri olduğunu düşünüyorum arkadaşlar günün son ayağında. Özellikle 2 numaralı Köy Ağası Demir'den iyi bir koşu. Rakip hanesinde ise 10 numaralı Sedat Ağa'dan iyi bir koşu. Daha sonrasında sürpriz hanesinde ise arkadaşlar 5 ve 7 numaralı safkanları, daha doğrusu ekürüleri yani 7 ve 9 numaralı safkanları günün bu ayağında şanslı safkan konumunda değerlendirilebilir olarak gözüküyor arkadaşlar günün son ayağı için. Arkadaşlar benim İzmir programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.